Acele et evladım, bir kere de ebelenmeden çıkalım.
Aa, sabah yürüyüşüne mi?
Hayır cancağızım, alışverişe.
Yeni ev için mi?
Yok yok, kılık kıyafet alacağız, baharlık.
Ay ne güzel. Benim yerime de alışveriş yapın doya doya. Fırsat bulup alışverişe çıkmayalı ay oldu neredeyse.
Gidelim mi anne? Şoför bekliyor.
Gidelim kızım.
İyi alışverişler size. Geniş geniş gezin. Keyfini çıkara çıkara alışveriş yapın. Güle güle. Şimdi bulacağım o anahtarı. Nerede bu? Nerede? İşte bu kadar. Vay vay vay. Demek bu yüzden Hikmet Bey'i her gördüğünde ya bayılıyordu ya hastanelik oluyordu. Biliyordum. Bu kadının sağlam ayakkabı olmadığını biliyordum.
Anneciğim insan ilacını unutur mu? Çok unutkan oldun.
Aman unutursam unuturum. İçerim kaçmıyor ya. Ah. Bak görüyor musun cancağızım? İlaçlarımı unutmuşum. Felekten bir gün çalalım dedik, beceremedik.
Daha önce çaldıklarınıza sayın o halde Dilruba Hanım.
Ne dedi şimdi bu?
Ne bileyim.
Az önce bizi güle oynaya uğurlayan o değil miydi? Ne olmuş gene buna?
Dakikası dakikasını tutmuyor ki zaten.
Eserekli deli. Millet deliye, biz akıllıya hasret ölüp gideceğiz vallahi. Öf.
Hadi anneciğim bakma sen ona. İlacını iç de çıkalım.
Beceremedikmiş. Ben senin neler becerdiğini biliyorum ama. Yılan seni.
Efendim.
Neredesin kızım sen? 10 saattir çaldırıyorum telefonunu. Sabah da yoktun.
Hava alayım dedim. Arabayla...
Ya açmayacaksanız niye telefon taşırsınız ki?
Çantada kalmış yenge. Bir sorun yok ya. Yiğit iyi değil mi?
Yiğit iyi maşallah. Mevzu başka. Derdimiz Dilruba.
Yine ne yaptı?
Ah, neler yapmamış ki. Hakkında çok şey öğrendim bugün. Duyunca kulaklarına inanamayacaksın.
Ben zaten eve gelip üzerimi değiştirecektim. 10 dakikaya oradayım. Konuşuruz.
Tamam kızım, çabuk gel. Çünkü durum bildiğin gibi değil.
Tamam.
Doğruyu söyle lütfen. Daha bana söylediğiniz gün gelinlik kafanızda oluşmuştu değil mi?
Pembeyle birlikte görüntüsü gözlerimin önündeydi.
Rüya gibi bir gelinlik olmuş.
İstersen düğününde giyebilirsin.
Evlilik ve ben.
Evet.
Hayali bile zor.
Aa niye? Aa.
Gümüş Hanım günaydın.
Günaydın.
Yemek mi yiyeceğiz?
Yok canım. Pardon, yanlışlık oldu galiba. Çünkü sipariş vermedik.
Aa, nasıl vermediniz?
Mehmet.
Hayatım onca yıl boşuna mı geldik? Şimdi bu menemeni kime satacağız? Soğuyunca kimse almaz bunu.
Siz şeyi biliyor musunuz? Şu köşedeki odada Mehmet Bey var. Tanıyor musunuz onu? O menemensiz kahvaltı yapmaz. Siz en iyisi ona götürün.
Tamam, onu da davet edin o zaman.
Servise başlayalım mı Mehmet Bey?
Hayır çocuklar, servisi biz halledeceğiz. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ya bunlar ne?
Canım benim. Sabah ezanıyla çıktım buraya geldin. Daha kahvaltı bile yapamamışsındır diye düşündüm.
Oo, sürprize bak, bir tek kuş sütü eksik.
Çok düşüncelisin Mehmet. Canım benim, çok teşekkür ederim ama yemin ederim başımızı kaşıyacak vaktimiz bile yok.
Hiç itiraz kabul etmiyorum. Hem misafirlerimiz de var. Buraya kadar geldiler. Şimdi göndermek çok ayıp olur.
Kim misafirler?
Hı.
Sürpriz!
Buyurun Melek Hanım.
Ay inanmıyorum. Hayatım gelmiş. Oo, annem gelmiş. Oo. Funda teyze, Melek Hanım'la tanıştın mı sen?
Ay çok memnun oldum. Masadakilerden daha leziz duruyor tam.
Annem benim.
Yemelik.
Mehmetciğim harika bir sürpriz oldu bu. Çok tatlısın. Sabah uyuyordu ben çıkarken. Öpemedim onu, öpemedim.
Tamam işte. Hem kızını öpersin, hem kahvaltını yaparsın. Aa, hadi ya, lafa daldık soğuttuk menemeni.
Ben çıkayım, kahvaltı yapmıştım. Size afiyet olsun.
Olur mu öyle şey ya? Bu masa bırakılıp gidilir mi? Nereye gidiyorsunuz?
Ya şimdi siz ailecek yiyin.
Aa, olur mu öyle şey? Hep beraber yiyelim. Kırma bizi.
Ne yalan söyleyeyim, harika koktu menemen.
Bu kokuya kimse dayanamaz.
Sen ne zaman yiyeceksin bebeğim ha?
Hadi menemen yiyelim.